Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Yani güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Yine bir kaplama videosuyla sizinle beraberiz. Bu ara herhalde böyle kaplama videolarıyla geçecek gibi duruyor. Sürekli kullandığım, sabit kullandığım Vivo Nex üç telefonumu bu sefer ön arka kaplamasını yapacağım. En azından P kırk Pro'ya göre şuradaki kamera çıkıntısı beni çok zorlamayacak diye düşünüyorum. Bu arada bu telefonu kılıfsız ve üzerinde gelen bir koruma vardı. Arkada da bir koruma vardı. Onları çıkartınca gerçekten telefon <laughs> ya bir başka duruyormuş. Bunu böylelikle görmüş oldum. Kılıfı zaten çok büyük bir kılıf. Yani kılıfıyla biraz kalın duruyor. Ama bu şekilde gerçekten güzel olacak. Yani böyle bu şekilde güzel. Bunlarla birlikte daha güzel olacak. Böylelikle kılıfı kullanmadan telefonu kullanabilirim. Tabi bunların şöyle bir avantajı var. Bunu ön arka yaptığınız zaman telefonu kılıfsız kullanabilirsiniz. Sağa sola bırakabilirsiniz. Yani ekran hiçbir şekilde çizilmeyecektir. Sadece telefon düşürme gibi alışkanlıklarınız var ise e, kılıfsız kullanmak biraz sıkıntı. Ama telefonumu ben asla düşürmem diyen kişilerdenseniz telefonu kesinlikle kılıfsız kullanın. Ön arka şöyle bir koruma yapın ve olayı bitirin. Şimdi telefonumuzu bir temizleyeyim ve öncelikle arkadan başlayayım. Daha sonra da ön tarafa geçeyim. Evet dostlar, gene orta tarafı çıkardık. Şurayı sabitleyeceğiz. Ondan sonra ortayı yapıştıracağız. Umarım düzgün olmuştur. Evet, şimdi gene aynı şekilde dün yaptığımız gibi şöyle kaldırıyorum ve şuradan güzelce bastırarak ittiriyorum. Evet, bu tamam. Bakın şurada dünkü gibi gene baloncuklar kaldı. Onu da gene şurayı biraz şuraya kadar kaldırarak evet yeniden ileri doğru ittireceğim. Bu arada dün P kırkta kalan baloncuklar birazdan gösteririm. Yok olmuş. Gerçekten mesela şu an şurada küçük küçük baloncuklar gözüküyor. Onlar büyük ihtimalle P kırkta olduğu gibi yok olacaklar. Şimdi geldik kamera kısmına. Bu arada bunun arkası P kırk gibi düz değil. Bayağı bir bombeli. Yani direkt olarak şöyle arka tarafı da komple bombeli yapılmış. Hani şöyle ittirirken bile hava kabarcığı ister istemez kalmış oldu. Ama elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Şu kenarlarını güzelce bastırıyorum.
Kartla şöyle ben gördüğünüz sürekli olarak şöyle baloncukları ittirerek çıkarmaya çalışıyorum. Ha, korkmayın, zaten üzerinde şu e, koruması olduğu için hiçbir şekilde ekran koruyucu zaten çizilmiyor. Evet. Şimdi şöyle güzelce ne çıkartıyorum. Bir an şey diye düşündüm. <laughs> Acaba yapıştırmadım mı diye düşündüm. Evet, çok güzel oldu. Şurada iki tane baloncuk kalmış. Onları şöyle elimle bastırarak bayağı küçültmeye çalışıyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Çok güzel oldu. Evet, şu baloncuklar küçük küçük kaldılar. Önemli değil diyorum. Büyük ihtimalle onlar da biraz sonra P kırkı göstereceğim. Oradaki baloncuklar gitmiş. Bunlar da zamanla gidecektir. Ama gerçekten güzel oldu. Şimdi ön tarafa geçelim. Ön tarafı güzelce temizledim. Şuradaki kılavuz çizgisinden şu parçayı çıkartıyorum. Ve şu şekilde tam ortalamaya çalışıyorum. Ve şu an bu telefon dünyadaki en fazla Edge yapıya sahip ekran. Hani Samsung telefonlarda Edge ekran var diyoruz ya, işte Mi Note on Lite'da falan. Onlardaki Edge ekran bunun yarısı kadar. Kanalda bunun tanıtımını var. Orada bakarsanız nasıl bir Edge ekranı var orada görmüş olursunuz. Evet. Geldik bu işleme. Oo, <laughs> çok sert davrandım. Resmen kameralar oynadı. Ve geldik bu tarafa. Evet, çok güzel oldu. İşte böyle dümdüz olduğu zaman her şey <laughs> tam böyle istediğiniz gibi oluyor. Evet. Aa, <laughs> şuralarda olamaz. Şuralarda baloncuklar kalmış. Alt tarafta. Alt taraftakiler önemli değil. Tam böyle uç tarafları. Kenarlarda hiçbir şey yok. Gayet güzel oturmuş. Sadece şuralarda kalmış. Küçük küçük baloncuklar kalmış. Hayallerimin yıkıldığı an. <laughs> Halbuki şu an size çok pürüzsüz bir şekilde çıkartacaktım. Tüh, şunlar kaldı. Neyse. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda, yani bir sonraki bu ekran kaplaması videosunda bunu da gösteririm. Yani bir gün sonra, iki gün sonra bu ne hale gelmiş hep beraber görmüş oluruz. Şimdi fazla zorlamıyorum şurayı. Sadece biraz ısıtacağım ve bu şekilde bırakacağım.
Evet dostlar, şurası gördüğünüz gibi böyle baloncuk baloncuk kaldım. Kötü oldum. Oraya kadar her şey çok güzeldi. Şurada bir tane kaldı. Çok da önemli değil. Arka taraf gayet güzel oldu. Şuralarda biraz kaldı. Artık bir sonraki videoda da bunu göstereceğim. Bakalım bunlar ne kadar gitmiş olacak. Ve ben, ve ben bunu kılıfsız kullanacağım. Bu şekilde cebime atacağım, çıkaracağım. Bakalım ne kadar dayanacak bu ekran koruyucu. Bir sonraki ekran koruyucu videomuzda bunun da durumunu umarım gösterebilirim. Bu arada P kırk ne durumda hemen onu göstereyim. Evet, zaten P kırk'ta da videoyu çekiyorduk. Bu arada P kırk'la dört K video çekiyordum. O arada e, telefon çok ısındı. Telefon ısındığı için de mesela şuralardan hafiften kalkmış. Hemen elimle yeniden bastırdım. Hani değişik bir ekran koruyucu. Bakın. Şurada halen bir damlacığımız duruyor. Gitmemiş ama onun haricinde gayet güzel. Arka tarafta hatırlarsanız şuralarda vardı. Onlar gitmiş. Şu köşesi gitmedi. Çünkü bu e, böyle hava boşluğu değil. Bu tam böyle şeyin çerçevenin kenarına geldiği için bu böyle ömür boyu duracak gibi gözüküyor. Ama gördüğünüz gibi diğer bütün baloncuklar gitmiş. Şurada bir tane çok küçük gözüküyor ama çok da önemli değil. Zamanla o da gidebilir. Zamanla şu da gidebilir. Dediğim gibi tek sıkıntı şu an için şu. Şuralardan yamulan yerlerden hafiften kalkmıştı. Çünkü telefon dört K'da manyak ısınmıştı. Şu an ben videoyu bununla da çektim çünkü. Ee, ısındığı için buralardan çıktı. Yani telefon elinizdeyken hafiften şuralardan kalktığı zaman hemen elinizle bastırıp yeniden yapıştırabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde hava boşluğu kalmıyor. Ama çıkması kötü tabii. Hani bunun bir kere yapıştı mı ömür billah böyle durması lazım. Ta ki ben bunu söküp çıkarana kadar. Peki parmak izi nasıl diye soracak olursanız şu an üzerinde koruyucu var. Hemen parmak izini göstereyim. Bu kadar. Hızlı bir şekilde çalışıyor. Hani şöyle bir durum zaten söz konusu değildi. Ama hiçbir problem yok. Gayet güzel okuyor. Evet. Gayet iyi. Evet. Durum bu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Bir sonraki <laughs> ekran koruyucuda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sadece onunla dört K çektim.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Hani güzel dediğime bakmayın zaten.
Kapağımla bir hendek yapacağım.